Merhaba. Arabamızın işi bitti. Arabayı hakikaten severek almıştım ama eee Protac'a geldikten sonra yani devamlı zaten Protac'a geliyorum. İşin kalitesinden dolayı. Yapılan iş, rengi iki kat daha fazla sevdim arabayı. Normalinden çok çok daha güzel hale geldi. Ee, yani niye Protac'ta arabası yapılması gerektiğinin belki de en güzel örneklerinden biri bu araba oldu. Çünkü klasik arabalarda e, detay kusur belki gözükebilir ama yapılan iş birinci sınıf. Her şeyiyle çok çok güzel oldu. Arabayı olduğundan en az iki kat daha güzel gösterdi. Herkesin eline sağlık. Teşekkür ederim.
Teşekkürler abi.
<laughs>
Protac T V'ye hoş geldiniz. Bu videomuzda Türk milli takımın ve Galatasaray'ın efsane futbolcusu Hakan Ünsal abimizin Pontiac Firebird ile karşınızdayız. Araç orijinal kırmızı renginde bize geldi. Aracın kaputunda yılların vermiş olduğu hasarlar ve folyo yüzeyinde kötü bir duruş sergileyeceğini düşündüğümüz kısımlar kaportacı tarafından zımpara ve macun uygulaması ile düzeltildikten sonra Hakan abimizin acaba nasıl durur diye düşündüğü iki renk, koyu parlak yeşil ve mat siyah bilgisayar ortamında aracın üzerine tasarlandı.
Evet.
Ama şimdi araba yeşil olacak. Komple yapman daha mantıklı bence.
Yeşili yapalım o zaman.
İşte yeşil komple bitsin de hani hem burayı hem içini mi yaparız yoksa
Ne yapalım biliyor musun? Bitirelim.
bitsin komple.
Yarım yarım şey atalım. Şöyle az bir şey.
İnce.
Biraz da ince atalım. İkisine bir bakalım.
Hangisi olursa ona göre ilerleriz. Yani bu kırmızı olduğu için de böyle duruyor olabilir.
Hmm.
Siyah da
Şu, şu da güzel.
Yeşil de çok göstermez ince.
Şu da güzel durmuş.
evet, bu da değişik duruyor.
Evet. Bak içi, şurası değil de şurası güzel durmuş. Bak şu kısım da.
Yapılan tasarımlar üzerine araç detayları hakkında yoğun bir şekilde kafa yoruldu ve tüm krom aksamlar mat siyah olarak kaplanıp araç yüzeyi ise parlak koyu yeşil olarak kaplanmasında karar kılındı.
Komple bir boyası abi. Hayır, nikel acatar.
Evet tamam.
Al bunu da. Bak bunlar var. Oğlum şeyleri Olur olur. Bir şey olmaz. Şunları Selçuk, ayır bunları. Ver şunları.
Tamam.
Koy abi, koy abi.
Çocuklar! Geç geç şunları al, halledin hadi.
Hadi bakayım. Nereye geliyorlar Selçuk abi?
Metin abi.
Heh.
Bir dakika bakar mısın abi? Var oğlum onlar.
Abi şunları hepsini makyaj. Gelin buraya. Bunları halledin.
Evet.
Onları kırmadan çık. Neredesin?
İki buradan veriyorum.
Aynen.
Ama doğru mu?
Şunu kenarcı mı sadece?
Dur sökeceğim. Çekme, uzak dur, kırabilirim.
Oğlum o zaman Hakan abi uzaklaydır.
Ne olur ne olmaz diyorsun, işi garantiye al.
Bunları da kaybetme, sakla.
Bu mu kolay?
Bunun üstü kapanıyor mu?
Tabii.
İçi boyanıyor,
derken boya ya. Kaplama değil, siyah olacak yani.
Sadece Çerçeve boyanıyor.
Seni uğraştırmam o kadar ben. Merak etme. Sen, sen yorulma.
Desene uğraşacak
Ben yaparım senin yerine işte.
Oğlum daha önceden
Hakan abi ben yaparım derken şaka yapmıyordu. Geçtiğimiz haftalarda metalik gri kapladığımız Mercedes S altmış üçün kaputunu Hakan ustamız kapladı.
Gördün mü? Aşağısı erken inmeyin. Erken inmeyin.
Ve Pontiac Firebird'e geri dönüş yapabiliriz. Aracın projesi hazırlandı ve kaplamaya hazır hale geldi. Şimdi sıra kaplama işleminde.
Come on, baby, and drop it. Scrub the floor and just mop it. Show these gangsters how you pop lock it. Don't care what you got in your pocket. I peep the way that you rockin' with that thing, thing. Girl, stop it. Wanna just bang, bang, and pop it. While the club crowd are just watching. Work it out. Got a gang of cash and it's going all on the ball. Now work it out. And it's going fast cause I feel like a superstar. Now work it out. And you may not have it, I might have just broke the law. Now work it out. It's your turn to grab it and I make this whole thing yours. Now work it out.
Hey, said our hustlers work is never through. We making it cause we making moves. The only thing we know how to do. Said it's the only thing we know how to do. Work hard, play hard, work hard, play hard. We work hard, play hard, keep partying like it's your job. Work hard, play hard, work hard, play hard. We work hard, play hard, keep partying like it's your job.
I'm fresh to death looking plush. Ladies can't get enough. Got my fitness on looking buff. And all my people with my trust. Holding down for my city. If they're asking you, I'm not guilty. Only thing that I'm guilty of is making you rock with me. Work it out. Got a gang of cash and it's going all on the bar. And it's going fast cause I feel like a superstar. And you may not have it, I might have just broke the law. It's your turn to grab it and I make this whole thing yours.
Said our hustle's work is never through. We making it 'cause we making moves.
Zor hatlara sahip olan ve çok dikkatli bir işçilik isteyen Firebird'ün kaplama işlemi tamamlandı. Özel stickerları da makinede çıkarılıp yerlerine yapıştırıldıktan sonra kısacası Protac vurdu, gol oldu diyebiliriz. Videonun sonunda aracın bitmiş halini izlemeyi ve yeni videolardan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.
Hasan Şaş'ın pası. Hakan Ünsal top sol ayağında. Gelişine vuruyor. Nefis bir gol! Gol kalkın ayağa! Kalkın ayağa gol! Bir gol daha Hakan Ünsal'dan. Ama bu gol muhteşem bir gol. Ama bu gol şapka çıkartılacak bir gol. Ama bu gol öyle kolay kolay anlatılabilecek bir gol değil. İzlemek lazım. Ama kaç kez izlerseniz izleyin doyulacak gibi bir gol değil. Hakan Ünsal o ne müthiş bir vuruştu öyle. Hakan Ünsal'la bayram yeri devam ediyor. Karnaval devam ediyor. Galatasaray'ın şovu devam ediyor Ali Sami Yen stadında. Müthiş, müthiş.
Nigga wanna see me fall, yeah. Talking dollar with my goal, yeah. We gon' run around the globe, yeah. You gon' want that shit from home, yeah. Kawasaki on the road, yeah. Yeah. Nigga wanna see me fall. Stephen Curry, how I ball. Gosha garments and a white three on my body. I'm an icon, man. And my girl about a ten. I should fuck her in a Benz. Niggas say they run my hometown. I don't know how I'm the prince here, man. All we talk about is checks. Cash, rack.
Bills, mad, stacks, ill, I'm in love with my squad. Fuck, shit, oh my God.
Nigga wanna see me fall. I been focused on the door. I don't really give a damn about what they talking about. I done ranked up, man. All these girls are doing blow. Winning, we just kept it low. Supermodels in the band.